Merhaba arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerini yapacağız bu derste EBOB EKOK'un. Birinci sorudan başlayalım. Fatih bilyelerini dörder dörder, beşer beşer, altışar altışar saydığında her seferinde iki bilye artıyormuş, tamam mı? Bilyelerin sayısı da yüzden fazla olduğuna göre, yani sayısı yüzden fazla ise demiş, Fatih'in en az kaç bilyesi vardır? Arkadaşlar Fatih'in bilyelerinden şu fazla olan iki tanesini kenarda ayırırsak bilyeler şurada beklesin. Kalan bilyeler dörde, beşe ve altıya tam bölünür, doğru mu? O zaman Fatih'in bilyelerinin sayısı dördün, beşin ve altının katıdır. Ortak katıdır. Yani biz dördün, beşin ve altının ortak kat-, ortak katını, ekokunu bulmalıyız. Hemen bulalım. ikiye bölün iki. Bu bölünmez, bu üç olur. Bir daha ikiye bölünün biter. Bu da bölünmez, bu da bölünmez. üçe bölün bitti, bu bölünmez. beşe bölün, bu da bitti. Buradakilerin, buradaki asal sayıların hepsinin çarpımı dördün, beşin ve altının ortak katı olur. iki kere iki dört, üç ile çarpın on iki, beş ile çarpın altmış. Demek ki altmışmış ortak katları. Ekok eşittir altmış çıktı. Yani Fatih'in bilyeleri altmışın katıdır. Çünkü bu altmış sayısı dörde, beşe ve altıya tam bölünüyor. Ama Fatih'in bilyeleri altmış da olabilir. altmışın iki katı olan yüz yirmi de olabilir. üç katı olan yüz seksen de olabilir. iki yüz kırk da olabilir. Bu sayıların hepsi Fatih'in bilyelerinin sayısını gösteriyor olabilir. Çünkü altmış ve altmışın katları dörde, beşe ve altıya tam bölünür. Tabii iki tane de artan bilyemiz var. Onları en son katacağım. Sonra ne diyor? Bilyelerin sayısı yüzden fa-, fazla, pardon. Bilyelerin sayısı yüzden fazla ise, soruyu biraz kendime göre okuyorum da yazanı okumuyorum. Sayısı yüzden fazla ise arkadaşlar demek ki altmış olamaz. Ne olabilir? En az yüz yirmi olabilir. En az ifadesi var burada, gördünüz mü? Onun için Fatih'in iki tane ayıklamış haldeki bilyelerin sayısı en az yüz yirmidir. E iki tane de ayıklamıştık. Onları da ekleyin. En az yüz yirmi iki tane bilyesi vardır arkadaşlar. Bu sorunun bir de denklemli çözümü var. Şu şekilde onu da şuraya yazayım. Dörder ve beşer altışar ayıklıyoruz ya biz. Mesela Fatih'in bilyelerin sayısı A olsun. Dörder dörder ayıkladığınız zaman örneğin dört K artı iki. iki bilye artmıyor mu? Aynı zamanda beşer beşer ayıkladığınızda beş M yine artı iki oluyor. beş M artı ikidir. Denklemsel olarak Fatih'in bilyelerinin sayısı. Yine aynı şekilde altışar altışar da altı N artı ikidir. Dörder dörder saydığında da iki artar. Beşer beşerde de iki artar. Altışar altışarda da iki artar. Ne yapmalıyız? Şu ikileri görmeyeceğiz önce. Demek ki Fatih'in bilyeleri dördün, beşin ve altının katıdır. Şunlardan biri olabilir. yüzden fazla olmasını istediği için yüz yirmi iki aldım. Bir de ikiyi eklediğiniz zaman yüz yirmi iki yapar diyorum. Ve ilk soruyu geçiyoruz. Gelelim ikinci soruya. Bakalım burada ne diyor?
A ve B doğal sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğü sekizdir. Yani ne demek? EBOB A B, A ile B'nin E B O B'u sekizdir. Ortak bölenleri sekiz. Yani A'nın içinde de sekiz var, B'nin içinde de sekiz çarpanı var. Demek ki A da sekizin katı, B de sekizin katı. Şöyle küçük bir örnek vermek istiyorum. Örneğin on bölü on iki arkadaşlar. Burada sadeleştirme yapın desem kaça bölersiniz? Söyleyin bakayım. Kaça bölersin genco bunları? ikiye değil mi? Neden? Hocam iki her ikisinde de ortak. Ortak bölendir. O yüzden onu ikiye bölerim beş, on iki ikiye bölerim altı. En sade haline ulaşırım dersin değil mi? Neden? İkisinde ortak olan sayıya böldün. Burada da arkadaşlar A ile B'yi bölmüş, sonuç beş bölü altı. Demek ki bu bölme işleminde sadeleştirme yapmış ve beş bölü altı bulmuş. İkisini de sadeleştirme yaptığında ortak olarak kullanacağı sayı kaç? sekiz. Çünkü ortak bölenleri sekiz olduğu için hem bunu sekize sadeleştirmiş hem bunu sekize sadeleştirmiş, beşe altı bulmuş. Demek ki sadeleşmeden önce bu sekiz çarpı beştir. Bu da sekiz çarpı altıdır. sekizler sadeleşir, beş bölü altı kalır. O zaman A nedir? sekiz çarpı beş kırk. B nedir? sekiz çarpı altı kırk sekiz. Sana toplamını soruyor. Hemencik yapıştır seksen sekizi. Toplamları seksen sekiz diyorum ve uçuruyorum. Fırladı gitti. Geldik üçüncü soruya. Bir mağazada fiyatı aynı olan pantolonlardan birinci gün üç yüz liralık. Tamam. İkinci gün dört yüz seksen liralık ve üçüncü gün iki yüz kırk liralık pantolon satılıyor. Güzel, satışlar iyi. Buna göre en az kaç pantolon satılmıştır? Arkadaşlar az pantolon satmak istiyorsanız pantolonun fiyatını çok tutacaksınız, doğru mu? Fiyatı yüksek olacak. O zaman hem üç yüzü hem dört yüz seksen hem de iki yüz kırkı bölen bir fiyatı olmalı bu pantolonun. Yani iki yüz kırk, üç yüz ve dört yüz seksenin E B O B'u olmalı. Bunun, bu üç sayının E B O B'unu bulun. ikiye bölün, üçe bölün, ikiye bölün, beşe bölün. Siz öyle uğraşın bulun. Ben kafadan buldum. Nedir? altmıştır. Çünkü üç yüzü de dört yüz sekseni de iki yüz kırkı da bölen en büyük pozitif sayı altmış. üç yüz nedir? altmış çarpı beştir. Bu nedir? altmış çarpı sekizdir. Bu nedir? altmış çarpı dörttür. Demek ki bunlar içerisindeki en büyük çarpan altmış. Ortak bölenleri yani E B O B'u altmış bulduk mu? Bulduk. Arkadaşlar o zaman birinci gün altmış liralıktan beş pantolon satmıştır. İkinci gün altmış liralıktan sekiz pantolon. Üçüncü günde altmış liralıktan dört pantolon satmıştır. Böylece beş, dört daha dokuz, dokuz, sekiz daha ne yapar? on yedi. Nerede? Anında burada. on yedi tane pantolon satmış diyoruz bu mağaza. Şimdi bir de şöyle bir mantık vardı arkadaşlar. Hani küçükten büyüğe, büyükten küçüğe hikayesi. Burada size büyük miktarlar verilmiş, toplam cirolar verilmiş. Neyi istiyor?
Pantolonun fiyatını, küçük fiyatı, yani büyükten küçüğe doğru bir yöneliş var. O zaman B harfi geçtiği için siz aslında EBOB'u arıyorsunuz. B harfi olduğu için. Küçükten büyüğe bir arayış olsaydı K harfi geçtiği için EKOK'u arıyordunuz, tamam mı? Ona dikkat edin. Buradan anlayacağınız o. Bakacaksın günlük ciroları vermiş, büyük sayıları vermiş. Küçük sayı olan pantolonun fiyatını istiyor. He, büyükten küçüğe bir yöneliş var. O zaman nedir? B harfi, EBOB. EBOB'da B harfleri var ya. Demek ki benden EBOB'unu istiyor diyeceksin. Hemen üç sayının EBOB'unu bulacaksın. altmış çıkacak. Diyeceksin ki altmış liraysa bir pantolonun fiyatı, bugün beş tane, bugün sekiz tane, bugün dört tane satmıştır. Toplam on yedi tane dersin. Olayı bitirirsin. Kağıdı fırlatırsın. Gelelim dördüncü soruya. A ve B ve C pozitif tam sayılar. Güzel. Heh, biraz önceki sorunun hani bilye sorusu var ya. Bilyeler artıyordu falan. O sorunun denklemli hali bu. Şu şekilde bir denklem verilmiş. X eşittir beş artı üç, üç B eksi iki, altı C artı on. Koşulunu sağlayan en küçük, en küçük x doğal sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın, x'i beşer beşer gruplandırırsanız ya da beşe bölerseniz üç artıyor. üçe bölerseniz iki eksik kalıyor. altıya bölerseniz de on artıyor. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şu denklemi küsuratlı ve bozuk halden çıkarmak için ya bir şey ekleyeceğim ya bir şey çıkaracağım. Tamam mı? İlk yapacağınız şey bu. Düşünüyorum. iki eklersem burası beş olur. beşin katı olur. iki eklersem eksi ikiden kurtulur. üçün katı olur. iki eklersem on iki olur. Komple altının katı olur. Bu da altının katı. Bu da on iki olur. altının katı olur. O zaman niye eklemiyorum ki? Hemen iki ekleyeyim. Ne eklemem gerektiğini mantıksal olarak buluyorum. Tamam mı? X artı iki burası ne olur? beş A artı beş. Burası ne olur? üç B artı iki eksi ikiyi götürür. Burası ne olur? altı C artı on iki. Bakın dikkat edin. Her yere iki ekledim, tamam mı? Her yere. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da. Eşitlikte de, eşitliğin bozulmaması için her tarafa aynı şeyi ekledim. Bu hale döndü. Burası beşin katı. Burası üçün katı, burası da altının katı oldu mu? O zaman x artı iki beşin, üçün ve altının ortak bir katıdır. beşin, üçün ve altının ekokunu buluyorum ya da okeki aynı şey. üçe bölün bir, iki bölünmez. ikiye bölün bitti, bölünmedi. beşe bölün bu da bitti. İşte ki buradaki, işte buradaki bütün sayıların çarpımı ekoktur. Ekok eşittir üç çarpı iki çarpı beşten üç kere iki altı, beş ile çarp otuz. Ortak kat kaçmış? otuz. O zaman x artı iki en az otuzdur. Bakın otuz olabilir. altmış olabilir. otuzun üç katı doksan olabilir. Böyle gider. Benden ne istiyor? Küçük değeri istediği için en küçük değeri alıyorum. otuz. Şöyle bir rengi değiştireyim. Yani en küçük değeri otuz alıyorum. X artı iki otuz olabilir.
O zaman x ne olur? ikiyi karşıya at, yirmi sekizdir arkadaşlar. X en az yirmi sekiz olur. Nerede? E şıkkı yapıştırdım. Hatta ispatlayayım size bakın. X yirmi sekiz seçtiniz. beşe bölün. yirmi beşten üç kalır. Gördünüz mü? üçe bölmeye çalışın yirmi sekizi, iki eksik kalır. iki ekleyin otuz, üçe bölünür. on çıkarın on sekiz altıya bölünür. Yani C'nin üç olduğunu düşünün. üç kere altı on sekiz, ondan yirmi sekiz. Gördüğünüz gibi bütün denklemleri sağlıyor diyorum ve bunda da işim bitti. Fırlattım gitti. Gelelim beşinci soruya. Boyutları üç yüz elli metre ve beş yüz altmış metre olan dikdörtgen bir arsa eş kareler şeklinde parsellenirse en az kaç metre, en az kaç parsel oluşur? Ben de soruyu okumuyorum, uyduruyorum ha. Şimdi arkadaşlar üç yüz elli burası olsun kısa kenar. beş yüz altmış da uzun kenar. Tamam mı? Tamam. Şimdi parselin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar vardır. Yani küçük parçalara ayırıyorum. Tamam mı? Büyük parçayı küçük küçük bölüyorum. Her bir küçük parçaya parsel deniyor. Şimdi diyor ki en az kaç parsel oluşur? Sen bunu şu şekilde parselleyeceksin. Diyelim şöyle kareleri ayırdım, tamam mı? Karesel diyor. Karesel dediği için kenarları birbirine eşit olacak. Karesel karesel parselleyeceksin sen bunu, tamam mı? İşte tık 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 gider artık kaç tane oluşuyorsa. En az karelere bölmek istiyorsan bu karenin kenar uzunlukları maksimum olacak. En uzun olabileceği değeri bulmalıyım. O zaman bu karenin bu kenarı hem buradaki uzunluk olan beş yüz altmışı tam bölmeli hem de buradaki uzunluk olan üç yüz elliyi tam bölmeli. Yani ikisinin ortak böleni olmalı. Neden? Büyük uzunluklardan küçük uzunluğa gidiyorum. Büyüklerden küçüğe gidiyorum. Büyüğü biliyorum. Küçüğü merak ettiğim için B'den K'ye bir gidiş olduğu için bu nedir? EBOB'tur. B harfi var ya. EBOB'unu bulacağım. Hemen beş yüz altmış ile üç yüz ellinin EBOB'unu bulayım. Arkadaşlar kaça böleyim? Ee, bakın benim dikkatimi yedi çekti. Her ikisinde de yedi çarpanı vardır. yediye bölün seksen olur. Çünkü elli altı yedi çarpı sekiz elli altı yapar seksen. yediye bölün elli olur. yedi ortak işaretle. Daha sonra ikiye bölün kırk. ikiye böl yirmi beş. İkisini de böldü işaretle. beşe böl sekiz. beşe böl beş. İkisini de böldü işaretle. beşe böl bitti. Bölünmedi. Ne yapıyorum? ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Bunlar ortak bölmediği için işaretlemiyorum arkadaşlar. Bunlar ortak değil. Ortak olanlar bunlar. Hocam şurada direkt niye sekize bölmediniz ya? Böyle iki iki uğraştırdınız bizi. Yavrucuğum burada sadece asal sayıları kullanabilirsin. Buradakiler asal çarpanlardır. Dikkat et, hep asal sayı kullanıyorum. sekizi kullanamam. Biraz uzatıyorum ama bunu, e, bu kuralı yıkmamak için hep asal sayı kullandım. Ortak olanlar nedir? yedi, iki, beş. yedi çarpı iki çarpı beş ne yapar? yetmiş. Demek ki beş yüz altmış ile üç yüz ellinin ortak böleni yetmişmiş. Yani yetmiş bu üç yüz elliyi de böler, bu beş yüz altmışı da böler. Bu kısa kenarların her biri yetmiş yetmiş olmalı demek ki.
Karenin kenarları yetmiş yetmiş olacak. Ne diyor? En az kaç parsel oluşur? Tabii kaç tane parsel oluştuğunu bulmak için iki yöntem var. Birincisi şöyle yetmiş, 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 yetmiş yerleştirin. Buraya beş tane yerleştir. Gördünüz mü? Buraya da yetmiş, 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 yetmiş diye yerleştirin. sekiz tane yerleşir. sekiz çarpı beş kırktır cevap. Oradan bulabilirsin sayarak ya da alanlarını bölerek. Bu büyük dikdörtgenin alanı nedir? beş yüz altmış çarpı üç yüz elli değil midir? Bölü şu küçüğün alanına bölerim. Kaç tane aldığını bulurum. Bunun alanı nedir? Kısa kenarların çarpımı, dik kenarların çarpımı pardon, yetmiş çarpı yetmiştir. Buradaki sıfırlar sadeleşir. Ee, elli altıyı yediye bölün sekiz. otuz beşi yediye bölün beş. sekiz kere beş yine kırk yapıyor. Tam kırk tane şu şekilde karecik parsellerden oluşur diyorum. Ve atıyorum. Bu da geçti. Gelelim altıncı soruya. Dairesel bir pistte yirmi, otuz, kırk dakikada koşabilen üç atlet aynı anda aynı yerden yarışa başlıyor. Tamam, şuradan başlatıyorum. Dur, renk değiştireyim. Renk değiştireyim. Şuradan yarışa başlatıyorum. Birinci atlet, işte ikinci atlet, üçüncü atlet. Biri yirmi dakikada, biri otuz dakikada, biri de kırk dakikada koşuyor. Tamam, güzel. Üçüncü kez başlangıç noktasında karşılaştıklarında yavaş olan atlet kaç tur atmıştır? Bakın burası başlangıç noktası. Arkadaşlar yirmi dakikada koşan hızlı olan atlettir. Hemen tur atar. otuz dakikada biraz daha yavaştır. kırk dakikada koşan adam en yavaş adamdır, tamam mı? Şimdi bu birinci atlet ilk turunu attığı zaman yirmi dakikada buraya geldiğinde ikincisi daha buralarda falandır. Hele üçüncüsü kırk dakikada koşan daha yolun yarısındadır. Bunlar ilk defa tekrar nerede başlangıç noktasında karşılaştılar? Tabii ki yirminin, otuzun ve kırkın ortak katında. Neden? Çünkü bana küçük birimleri vermiş. Küçük değerleri vermiş. Büyük olanı soruyor. İleride karşılaşacakları zamanı soruyor. Bak K olduğu için nedir bu? Ee, o, ekok. Burada ne var? Ekok var. Ekok kullanmalıyım. Bunu anlıyorum. Çünkü önce K harfi, önce küçük, sonra büyüğe yöneliş var. Bu bana hangi ipucunu veriyor? Ekoku kullanacağımı. yirminin, otuzun ve kırkın ortak katını bulmalıyım. Hemen şurada yirmi, otuz ve kırkın ortak katını buluyorum. Ee, beşe bölüyorum dört, altı, sekiz. ikiye bölüyorum iki, üç, dört. ikiye bölüyorum bitti. üç bölünmedi iki. ikiye bölüyorum bitti. Bu bölünmedi. üçe bölüyorum bitti. Şimdi bakalım. üç kere iki altı. altı kere iki on iki. Burası beş kere iki on yapar. Ne yapar bunların çarpımı? yüz yirmi. Demek ki yirminin, otuzun ve kırkın en küçük ortak katı yüz yirmiymiş, tamam mı? Bunlar yüz yirmi dakika sonra ilk defa burada buluşurlar. yüz yirmi dakika geçer ve bunlar birinci turu, pardon birinci tur diyorum. İlk karşılaşmaları yüz yirmi dakika sonra olur. İkinci karşılaşmaları yüz yirmi dakika ya yüz yirmi daha ekleyin iki yüz kırk dakika sonra. Üçüncü karşılaşmaları yüz yirmi dakika daha ekleyin üç yüz altmış dakika sonra olur. İşte üçüncü karşılaşmaları üç yüz altmış dakika sonra gerçekleşiyor. Bunu öğrendim. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü karşılaşma. Üçüncü karşılaşmalarında diyor yavaş olan atlet kaç tur atmıştır? Bu yavaş atlet kırk dakikada bir tur atmıyor muydu? üç yüz altmış dakikada kaç tur atar? Bunu merak ediyorum değil mi? Tabii ki üç yüz altmışı kırka bölün. Böl kırka. Sıfırlar sadeleştirme. Evet. otuz altıyı dörde böl. dokuz. Demek ki dokuz tur atar. Çünkü zaman üç yüz altmış, kırk dakikada bir tur atıyorsan kırk, seksen, işte yüz yirmi. İsterseniz böyle tek tek turları sayın. dokuz tur atar. Nerede? A şıkkı. Yapıştır ve fırlat. Gelelim yedinci soruya. A ve B pozitif doğal sayılardır demiş. Şöyle bir bölme vermiş. A artı B kaçtır? Bakın arkadaşlar, A, B burada bölünmüş. Burada da bölünmüş vesaire. Şunu anlıyoruz. Harfin değişmesi demek sayının bölündüğü anlamına gelir. Tamam mı? Bakın A, B'yi ikiye bölmüş. A değişmemiş, bölünmemiş. B bölünmüş. üçe bölmüş. A da bölünmüş. C de bölünmüş. üçe bölünce bu bitmiş artık. E bölünmüş, F olmuş. ikiye bölmüş, F G olmuş. Değiştiğine göre bölünmüş. Tekrar ikiye bölünmüş, bitmiş. Biz ne yapacağız? Tersten gideceğiz. G'yi ikiye böldüğünde bir kalmış. Demek ki G ikidir. iki ikiye bölünce bir kalır. Bir üst adıma geçiyorum. Şu adıma. ikiye böldüğünde F iki olmuş. Demek ki bir öncesinde F nedir? dörttür. ikiye bölünce iki kalmış. Buraya geçiyorum. üçe bölmüş. Bakın üçe böldüğü zaman bölüm dört olmuş. Demek ki E nedir? on ikidir. on ikiyi üçe bölünce sonuç dört olur. D nedir o zaman? D'yi üçe bölmüş, sonuç bir olmuş. Demek ki D üç olmalı. üçü üçe bölersen bir kalır. on ikiyi üçe bölersen dört kalır. Bir üste geçiyorum. A'yı üçe bölmüş, bölüm üç olmuş. Demek ki A nedir? dokuz. C'yi üçe bölmüş, sonuç on iki olmuş. Demek ki C nedir? otuz altı. Bakın ikisini üçe bölün. dokuzu üçe böl üç. otuz altı üçe böl on iki. Bir üste geçiyorum. A, A olarak geçtiğine göre bölünmemiş. Demek ki A burada dokuzmuş. B, C olduğuna göre B bölünmüş. Kaça? ikiye. Ee, kaça ikiye bölerseniz otuz altı olur? yetmiş iki. Demek ki B yetmiş ikiymiş. İsterseniz şöyle bir kontrol yapalım. Nerede bu kalem? Şurada. Bakın. dokuz ile yetmiş iki. ikiye bölelim. dokuz bölünmemiş. yetmiş iki ikiye bölünmüş otuz altı. üçe bölelim. dokuz üçe bölünmüş üç olmuş. otuz altı üçe bölünmüş on iki olmuş. Güzel. üçe bölelim. Bitmiş. üçe bölelim dört. Güzel. ikiye bölelim iki. Güzel. ikiye bölelim iki. Bitmiş. Pardon, ikiye böldük bir. Bitmiş. Demek ki A dokuz, B yetmiş ikidir. Toplarsan da seksen bir yapar. Aha da burada yapıştır, fırlat. Fırlat hadi. Fırlat. Ve gelelim son soruya. Bayağı şiddetli fırlattım ya. T nereye gitti? Evet. Burada ne diyor bakalım? Ekokları doksan olan iki farklı sayının toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar ekok A ve B Eşittir doksan. Yani A ve B ileride doksanda buluşuyor. doksan A'nın ve B'nin ortak katıdır. Eğer ki farklı demeseydi en çok doksana doksan seçerdim. doksanın ve doksanın ortak katı kendileridir, doksandır. Fakat iki farklı sayı dediği için bu sıralamayı almıyorum. Yine de birincisini doksan alıp ikincisini de doksanı ikiye bölerek az küçülterek kırk beş seçiyorum. doksana kırk beş olursa ikisi ileride doksanda buluşur. Bunun bir katıdır, bunun iki katıdır. Demek ki ekok doksana kırk beş de doksandır. En çok kaç diyordu ya. Onun için büyük seçtim. Toplamları mı diyor. Farklı sayının toplamı en çok kaçtır? Büyük seçtim. İkisini toplayın. doksan artı kırk beş yüz otuz beş. Aha da burada. Onu da yapıştırdık. Olayı bitirdik. Görüşürüz arkadaşlar.